Arkadaşlar, bugün 8 Mayıs, saatlerimiz 9'u gösteriyor. Ve ben kalktım. Ders çalışmak için kalktım, hazırlandım.
Yuppi.
Ve çıktım. Ders çalışacağım. Çünkü bu iki gün ders çalışmam lazım. Bu vlogda çok fazla ders çalışmam lazım cümlesini duyarsanız şaşırmayın. Ders çalışmam lazım. Saatlerimiz 12.30'u gösteriyor. Ben böyle yemek hazırlamıştım kendime dün akşam. Çünkü parasal olarak battım. Tabii geçen haftanın vlogunu izlerseniz anlayacaksınız neden battığımı. O yüzden bu birkaç gün akıllı bıdık olacağız. Ve yemeğimizi de yurttan getirip yiyeceğiz. Merhabalar, saat şu an 3'ü 20 geçiyor öğleden sonra. Ben 9.30'dan beri ders çalışıyordum. Totalde 4 saate yakın falan ders çalıştım. Güzel oldu. Şimdi bir yurda geçeceğim. Biraz fazla yoruldum. Bir duş alacağım. Birkaç yapmam gereken iş var. Çamaşırlarım falan var. Onları toparlayıp biraz uyuyup dinlenip tekrar derse başlayacağım. Çarşamba günü olan vizemin konularını bitirdim. Şimdi salı günü olan vizeye çalışmaya başlayacağım. Bakalım. Şimdi duştan çıktım. Çarşaflarımı değiştirdim ve yemek yiyeceğim ve sonra uyumayı düşünüyorum. Çünkü inanılmaz yorgun hissediyorum. Çünkü totalde 4,5-5 saate yakın ders çalışmışım. Şimdi de şey yapıyorum bunu. Neyse, şimdi bir dediğim gibi yemek yiyip uyuyacağım. Sonra kalkacağım ve yine ders çalışma seansı. Yarın da full gün ders çalışacağım. Ve akşam 5.30'da ek ders koydu hoca. Ve kaça kadar sürer bilmiyorum. Yani kısacası saat şu an 9.30. Ben uyudum, kalktım, çamaşır serdim, zart zurt bir sürü şey oldu. Bir iki saat daha ders çalışmak istiyorum. Ders çalışacağım. Kahvaltıyı yaptık şimdi. Ders çalışmak için Kofi'ye gidiyoruz. Çünkü oranın kahvesi ucuz. Ve benim param yok biliyorsunuz ki.
Fakiriz.
Paramı bitirdim. Şimdi ders çalışmak için Kofi'ye gideceğim. Akşam 5.30'a kadar bir ders çalışırım. Akşam 5.30'da da ek dersim var.
Öldüm.
Hapşuracağım. Aşırı sıcak şu an hava. Aşırı. Ben büyük boy Ice Americano aldım.
Allah'tan şort giymişim bugün.
Günlerdir hamburger yemek istiyordum. Hızlı bir renklenmek istedim. Fırtına çıktı. Böyle bir şey olamaz. İmdat. Şimdi çıktık ve okula gidiyoruz. Yağmuru durduğunu gördük ve hemen koşuyoruz.
Aşırı yüklenmişsin.
Saat 6.30 ve biz okuldayız. Okulda sadece biz varız. Ders bayağı gidecek gibi duruyor. Bakalım.
Bu dönüm noktası. Öyle bir nokta vardır ki diyelim ki o nokta şu nokta olsun.
Saat şu an 9'u çeyrek geçiyor ve ben yeni yurda geçiyorum. Ve hiçbir şey yemedim. Açlıktan başım dönüyor. Zor bir gün. Daha atlattık. Yarın daha da zor bir gün. Öbür gün daha da zor bir gün. Bu bir ay zor olacak benim için. Ama yazın tatil vlogları çektiğimde mutlu olacağım inşallah. <laughs> Ben işte ne bileyim tatile gidince mutlu olacağım. Ben yurt dışına çıkınca mutlu olacağım. Hani hedeflerim okulsal, akademiksel ya da beni başarısal olarak mutlu edecek şeyler de tabii ki de önemli. Ama onlara yöneltmekten ziyade küçük anlara yöneltmeye çalışıyorum. Şöyle hemen alerjim son günlerde inanılmaz beni zorluyor. Sürekli olarak hapşırıyorum, gözlerim yaşarıyor falan. Yani ve hani düzenli olarak burnumu siliyorum. Hiçbir şey kalmıyor yüzümde akşama doğru. Ya normalde benim makyajım hani saatlerce durur yani. Minimum 4-5 saat durur ama yok yani. Sürelim. Şöyle sanırım dün gece 2 civarıydı uyudum. Uyuyamıyorum. Yorgunluktan ölsem de kafayı yastığa koyuyorum ve uyuyamıyorum. Makyaj malzemesini ya da herhangi bir şeyi tam olarak kullandığımı ve parasına değdiğini anlamam için şu izi görmem gerekiyor. Ve bu izi gördüğümde o kadar rahatlıyorum ki hani okey, parası çıktı. Hani çok da pahalı makyaj malzemeleri almıyorum. Ama beni rahatlatan bir şey.
8 dakika sonra iş yerinde olmam lazım yoksa yani geç kalacağım. <laughs> Saat bu arada şu an 9:52. Ah, çok sıcak. Bankadayım. Saat 11. Bugün akşama kadar buradayım. Saat şu an 3. Ben çok yorgunum. Daha 3,5 saat daha buradayım. Saat şu an akşam 7:30. Ben yeni çıktım işten. Çok yorgunum. Yurda gidip bir şeyler yiyip duş alıp uyumak istiyorum sadece. Yarın işe gelmeyeceğim. İşe gelmeme karar aldım ama bu tabii ki de boş olacağım anlamına gelmiyor. Tabii ki de yine bir sürü işim var, yapmam gereken şey var. O yüzden öyle. Gerçekten çok yorgunum şu an. Şu an yağmur yağıyor. Günaydın arkadaşlar. Bugün 11 Mayıs Pazar günü. Saatlerimiz tam 1'i çeyrek geçiyor ve ben 13 saat boyunca uyumuşum. Dün gece 11'de uyudum, 12'de kalktım ve sabahtan da yatakta dönüyorum. Ve bugün çok fazla hayatsal <laughs> olarak yapmam gereken şeyler var. Çok açım. Önce bir duşa girip çıkacağım. Sonra bir yemek yiyeceğim. Sonra yemek yedikten sonra odayı toparlayacağım. Ve odayı toparladıktan sonra da ders çalışacağım. Bir 2-3 saat en azından çalışsam bile bana kâr. Öyle şimdi ufak ufak <laughs> başlıyorum. Çok yorgunum. Şu makarnayı döksem olur mu? Ne oldu? Çalışırken bir buz küpü bıraktım. Şey olsun diye, erisin diye. Ama hepsi buralara gitti. Ama buz küpümüz eridi. Şimdi saat 6:20 geçiyor. Ben bir saate yakın tam 55 dakika ders çalıştım. Ama biraz dışarı çıkmak istiyorum. Bugün bütün gün yurttaydım ve ben tam bir extrovert'üm. Tam bir dışa dönüyorum ve asla oturamıyorum yurtta. Mesela bir gün olsun bütün gün oturduğumu hiç hatırlamıyorum yani. Hiç öyle bir gün yok. O yüzden biraz dışarıya çıkacağım. Kafede de otursak, kafe yani. Sonuçta dışarı çıkmış olacağım diyerekten. Dışarı çıkacağız kızlarla. Orada da bir saat ders çalışacağım. Arkadaşımla film izleyeceğiz. Sonra da uyurum. Sonra artık yarın ve benim pazartesi, salı, çarşamba, perşembe 4 günlük maratonum başlıyor. Yine bunları da kayıt altına alacağım. Neyse şimdi çıkacağım. Hiçbir makyaj, hiçbir şey yapmadım. Yani güneş kremi bile sürmedim. O kadar yorgun hissediyorum ve sürmek istemiyorum. Sadece düz bir crop ve hani kot giydim, bu kadar. <laughs> Şimdi çıkıyorum.
Saat 9 oldu. Akşam 9. Ben yurda geçiyorum. Birazcık bir 15-20 dakika daha bir soruyu bitiremedim. Ona çalışacağım. Sonrasında da dediğim gibi film izleyeceğiz. Saat şu an 11'i 20 falan geçiyor. Ben filmi izledim, bitirdim. Güzel bir filmdi. İzlediğimiz filmin adı Dilemma'ydı. Şuraya koyarım. Dilema. Biraz gericiydi ve ben gerilim filmleri izlemekten çok geriliyorum. Hep başımı ağrıtıyor ve şu an inanılmaz bir baş ağrısı çekiyorum. Ve bu hafta benim için çok zor olacak. O yüzden bu gece iyi bir uyku almam gerekiyor ki pazartesi, yani pazartesi is the charm yani. Hani pazartesi olursa devamı geliyor. Öyle. Neyse. Şimdi kapatıyorum. İyi geceler. Böyle benim odamda üzüm kemiriyor. Şöyle yam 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 yam. Saat 2:28 geçiyor. 14:28 ve ben derse geçiyorum. Birazcık oturdum, ders çalıştım. Arkadaşlarım geldi. Biraz onlarla konuştum. Şimdi derse gireceğim ve 5.30'a kadar 3 saat dersim var. <laughs> Ay. Saat şu an 5'e geliyor. Ben hemen bir şeyler yiyorum çünkü ders vermeye gideceğim. Şimdi şu an 9'u çeyrek geçiyor akşam. Otobüs bekliyorum ben şimdi. Otobüs yarım saatte bir geliyor. Çok yoruldum, inanılmaz. 3 saattir dans dersi veriyorum. Çok yorucu. <laughs> Yani zaten dans etmek yorucu bir şey. Ders vermek daha yorucu bir şey. Sesim kalmıyor genelde ki böyle oluyorum. Evet. Şimdi dediğim gibi otobüs bekliyorum. Sonra direkt sanırım yurda geçeceğim çünkü inanılmaz yorgun.
Kendine bir
Saat şu an 9'u 50 geçiyor. Ben ders çalışmak için kafeye gidiyorum. Bugün akşam 4.30'da sınavım var ve bütün gün dersim yok. O yüzden bütün gün ders çalışmayı planlıyorum. Bugün kıyafetimi falan giydim. Ben dedim ki çok renksiz ve böyle dümdüz bir outfit yani, sadece rahat olsun diye giydim. Şimdi gidiyorum.
45 dakikadır ders çalışıyorum. Bu sınavda şöyle bir şeyimiz var. Cheat paper hazırlıyoruz. Cheat paper hazırlarken son tekrarlarımı yapıyorum. Dediğim gibi konuları bitirdim ama <laughs> soru çözemiyorum hala. Cheat paper'da istediğin şekilde formülü, konuyu yazabiliyorsun arkalarını bir kağıda. Ben de yazdım. İşte şimdi yaza yaza konu tekrarı yapıyorum son haftadan itibaren. İşte son 2 haftayı bitirdim. Bir 3 hafta, 4 hafta daha konum var ama olsun. Öyle şu anlık böyle birazcık dinleneceğim. Biraz telefona falan bakarım, sonra devam edeceğim. Şimdi başlıyoruz. Totalde şu üçünü çalıştım. Şu ikisi başka bir güne ait. Saat 2 oldu. Sınava 2,5 saat kaldı. Çalışmaya devam. Şu an 3'ü 35 geçiyor. Biz çalışmalarımızı bitirdik.
Ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Olmaz.
Kanka videoya koyacağım ama. Çıktık, gerçekten psikolojim <laughs> bozuldu. Sınava gidiyoruz. Böyle sınavında, böyle okulunda yemin ederim.
Sonra tekrar hesaba başlıyordun çünkü öyle çıkmaması gerekiyordu.
Saat akşam 8 ve yemek yiyeceğim. O kadar açım ki o kadar. Onu tekrar yapacağım. Saatlerimiz ise 21:43. Ben eşletimi yaptım. Defterim hazır. Yarın akşam 5.30'da olan vizemin konularını bitirdim. Sadece oturup sayfaları okuyup konu tekrar yapacağım. Sonra belki soru çözerim. Öyle.
Günaydın. Tarihi bilmiyorum. Bugün 14 Mayıs. Çarşamba günü. Saatlerimiz 9'a geliyor. Ben çok hastayım. İnanılmaz hastayım. Zaten bir kez olsun sınav döneminde hasta olmayayım. Psikolojik olarak mı hasta oluyorum anlamıyorum artık. Burnum akıyor, hapşırıyorum zaten. Alerjim vardı. Bir de bu çıktı üstüne. Gerçekten çok kötü. Bugün 12.30'da sınavım var. Akşam 5.30'da bir tane daha var. Kendimi olmak istiyorum.
Ben hazırlanıyorum. Saat şu an 9:50 falan geçiyor sanırım. Ben biraz kahvaltı yaptım. Kendime gelmeye çalışıyorum. Çok hasta hissediyorum. Hayır. Hazırlanırken bir yandan da Beyza'nın yeni attığı vlogu izledim. Bilmiyorsanız, izlemediyseniz, haberiniz yoksa. Beyza benim kayıp ikizim. Ve gerçekten hareketlerimiz falan, hayatımız o kadar benziyor ki şoktayım yani. Onu izleyin lütfen. BK Canim diye eklerim aşağıya yine. Onun vlogunu izliyordum. Sonra hazırlanıyorum. Saat şu an 10'a geliyor. Sınavım 12.30'da ve ben hiç çalışmadım. Çünkü 12.30'da olan sınavım quiz ve %2 etkiliyor. Akşam olansa %30 etkiliyor. O yüzden ona çalıştım. Gerçekten konuşamıyorum. O kadar çok boğazım
Acıyor ya. <laughs> Acıyor. Bir yandan şey. Vlog'u açtım zaten. Hapşurdum hapşurdum kapattım falan. Benim yaz sezonum yani. Ben yazın genel olarak makyajımda herhangi bir sim, yani şunlardan biri, işte şu var mesela, şunu yemişim zaten. Şunlardan birini falan böyle. Benim genel makyaj tarzım şuraya sürerim ve maskara. Genel olarak bu. Hani üşenmezsem falan grafik liner yapıyorum da üşeniyorum. Bugün mor günüm bence. Bugün şu rengi kullanacağım. Arkadaşım bana hediye palet almış. Bugün verecek. Dün çok çok beğendim. Çok beğendim. O da aldı kendine. Renklere baktık böyle şok oldum. O kadar güzel ki renkler. Sonra hemen geri mağazaya gittim. Bitmiş. Ağlamak istiyorum, ağlayamıyorum falan. Sonra dedi ki bana ben bakacağım dedi sana. Onun evinin üstünde bir tane daha o mağazadan var. Boykot mu ki ya? Değil diye biliyorum ama Gratis'ten bahsediyorum. Neyse. Dedi ki ben de alacağım sana dedi. Dedim ki gerçekten mi? Bulursam alacağım dedi. Ve bulmuş. Ve bugün alıp geri verecek bana ve çok heyecanlıyım o yüzden. Love to Disha. Disha seviyorum. <laughs> Ve bir haftalık vlog var ve benim bunları bugün değil de yarın editlemem lazım. Ve gerçekten edit yapmak bir noktada çok zorluyor beni. Çünkü edit yaparım. İstersem saatlerce edit yaparım. Videoların inmesini bekliyorum sürekli olarak. Çünkü videolar iCloud'da yükleniyor. Oradan al. Oh, çok zor. Yani bu da bitmek üzere ve gerçekten çok iyi bir sabitleyiciydi. Alın, aldırın. Ben bir Beyolis kadın olarak buna okeyim. Son olarak çok sıkmadım fark ettiyseniz. Çünkü bitiyor. Bitmesini istemiyorum. Ha, yenisini alacak param var ama almıyorum. Yazın alacağım. Yazın belki başka bir markadan alırım. Bakalım. Ve çok az sürüyorum. Aşırı az. Bugün hiç makyaj günümdeydim de insana benzeyeyim, hasta olduğum belli olmasın diye yapıyorum. Şöyle makyajım yeterli. Şimdi arkadaşım geldi ve bana aldığı paletin güzelliğine bakın. O çok güzel de şu an gösteremiyorum bana.
Şu an 5 ve ben son 4 saattir 3 saate yakın ders çalışıyorum. Son tekrarlarımı da yaptım. Sınava hazırım. Ama tabii ki de sınav nasıl gelecek, ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü sabahki quizim hiç iyi geçmedi. Hiç hiç iyi geçmedi. Çok üzüldüm. Çünkü çok çalışmıştım yine. Umarım bu iyi geçer. Çünkü sabahki quiz de %2 etkiliyordu ama bu %30 etkiliyor. Umarım bu çok iyi geçer. Çünkü çok çalıştım buna gerçekten. Yarın da son bir sınavım var ve sonra en azından ikinci vize maratonu bitiyor. 2 hafta sonra da finallerim başlıyor. Öyle şimdi okula geçeceğiz. Sınava girip çıkacağız. Sonra ne yaparım bilmiyorum.
3 yaşıma kadar yaşayabildim.